Evet canlarım, geldim Türkçenin bana göre en sevimsiz konusu olan ek fiile. Çünkü genelde öğrenciler tarafından ek fiil konusu çok fazla sevilmiyor. Daha sempatik görünsün diye buraya <laughs> çiçeklerimi ekledim. Bakalım ek fiil ne demekmiş? Şimdi ek fiilimizin iki tane görevleri varmış. Buna değinmeden önce siz şunu bileceksiniz. Ek fiil diyorum da bu hangi ek? O zaman ek fiilin imek eki olduğunu bileceksiniz. Ve diyor ki Türkçe ek fiilin imek ekinde bazen i eki düşer. Bazen i eki düşer ve sadece ek kalır. Bakalım. Ek fiilin iki tane görevi varmış. 1. İsim cümlelerinde yüklem yapmak. Yani bu ne demek? İsim soylu sözcükleri yüklem yapma. İsim soylu sözcükler dediğim sizin 6. sınıfta da gördüğünüz sıfatlar, zamirler ve edatlar. Peki fiil cümlelerinde birleşik zaman yapmak ne demek? Yani bizim gördüğümüz basit zamanı birleşik zaman yapıyor. Bugün sadece bunu işleyeceğim. Kafanızın daha fazla karışmaması için. Yani bu videoda sadece isim cümlelerinde yüklem yapmaktan bahsedeceğim. Yani bugün isim soylu sözcükleri hep beraber yüklem yapacağız. Evet, önümüze bir tablo çıkıyor. Şimdi ek fiillerin isim cümlesi ve fiil cümlesinde ek fiil diye ayırdım. İsim cümlesinde ek fiile baktığım zaman ek fiilin bilinen geçmiş zamanı, ek fiilin geçmiş zamanı, ek fiilin geniş zamanı ve ek fiilin şartı. Bunların aslında hepsini gördünüz değil mi? Bu bilinen geçmiş zaman, bu geçmiş zaman zaten, öğrenilen geçmiş zaman. Bu geniş zaman, bu da şart eki. Gördüğümüz SSA eki. Peki bunları nasıl işleyeceğiz? Bu kısma değinmiyorum. Çünkü bu kısmı diğer videoda aktaracağım. Peki bu kısma nasıl değiniyorum bakalım. Evet, görev 1. İsim soylu sözcüklerde ek fiil. Bakalım. İsimler ve isim soylu sözcükler yani nelermiş? Sıfat, zamir ve edat. Ek fiil olarak cümlede yargı bildirir duruma gelir ve yüklem olurlar. Demek ki ben bu üç tane ögeyi yani ismi yüklem yapacağım. Hani ben diyordum ya fiilde bir iş, oluş ve kılış bildiriyor. Yani mekmak getiriyorum fiil oluyor. İşte bunlar normalde mekmak getiriyorum fiil olmayanlar yani isim olanlar değil mi? İsim soylu sözcüklerin ek fiil alarak yüklem aldıkları cümlelere isim cümlesi denirmiş. Çünkü neden? Yüklem isimle bitiyor. İsim cümlelerinde ek fiil 4 kiple çekimlenir. 1. Görülen yani bilinen geçmiş zaman eki. Bu hangisiymiş? İdi ekim. 2. Duyulan yani öğrenilen geçmiş zaman eki. Bu hangisiymiş? İmiş. 3. Geniş zaman idir. Şart kipi ise. Şimdi bakalım. Birden başlayalım.
Evet. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı dedim. Bakalım. Bahsedilen duruma tanık olma anlamı vardır. Biz zaten bunu görülen geçmiş zamanda işlemiştik. Ben size demiştim ki görülen geçmiş zaman, bak adı üstünde eylemi görüyor. Yani eyleme tanıklık ediyor. O zaman size şunu soruyorum. Görülen geçmiş zaman ekim hangisi? D, di, du, dü ya da t, ti, tu, tü. Peki demiş ki isimlere nokta nokta eki getirilerek yapılır. Şimdi bakın size şunu söylüyorum. Benim ek fiilim hangisi? İ eki değil mi? Görülen geçmiş zaman ekim genel olarak hangisi olarak biliniyor? D eki. O zaman isimlere idi eki getireceğim sadece. Bu kadar. Ama şunu unutmayın. İsimlere getireceksiniz. İsim olduğunu nasıl anlayacağız? Birazdan tekrar edeceğiz. Ve getirildiği sözcüğe göre d, di, du, dü ya da t, ti, tu, tü eki olur. Bakın arkadaşlar, bildiğiniz sadece görülen geçmiş zamandan bahsediyor. Ama tek farkı bunun isme geliyor olması. Şimdi ilkokulda çalışkan bir öğrenciydim. Bakalım yüklem bu mu? Öğrenciydim değil mi? Nasıl anlıyorum? Öğrencimek oluyor mu? Olmuyor değil mi? İsim. Demek ki isimse ek fiil gelebilir. Peki öğrenciydim demiş. Hocam nerede burada idi eki? Bak burada. Şimdi şu şekilde okunuyor. Öğrenci idim. Okurken dedim ya size videonun başında i sesi çoğunlukla düşüyor. Aslında şöyle, ilkokulda çalışkan bir öğrenci idim. Ama oradaki i sesi düştüğü için konuşmada biz bunu öğrenciydim şeklinde okuyoruz. Ama siz bu eki gördüğünüz zaman a diye ki a bak isme gelmiş deyip bunun ek fiil olduğunu bilmek zorundasınız. Dün hava çok soğuktu. Şimdi bakıyorum yüklemim hangisi? Soğuktu değil mi? Soğukmak oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu isim. Demek ki isimse ek fiil gelebilir. Peki nerede benim ek fiilim var? Bak tu ekim. Peki nasıl anlayacağım bunu? Soğuk idi diyeceğim değil mi? Soğuk idi. Bak idi ekim. Soğuk idi. Oluyor mu? Oluyor. Ama demiş ki zaten getirildiği sözcüğe göre d, di, du, dü, t, ti ve tu, tü eki alabilir demiş. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Dün akşam kapını çalan bizdik. Şimdi yüklem hangisi? Bizdik. Bizdik yüklem. Peki bizdik. Bizmek oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu isim. İsimse zaten ek fiil alarak yüklem olmuş demektir. Bakalım. Biz Kalem. Biz ne yapacağım? Biz idik. Bak buradaki i sesim düşmüş. O zaman ne olmuş burada? Ek fiil i eki düşerek yüklem görevine gelmiş, değil mi? Bir daha tekrar ediyorum. Ek fiilin görülen geçmiş zaman eki dolayısıyla isimlere gelir. Peki bir kelimenin isim mi fiil mi olduğunu nasıl anlıyordum? Kelimeye mek ve mak getiriyordum. Değil mi? Bu konuda sıkıntımız lütfen olmasın. Kelimeye mek ve mak getiriyordum. Mek mak getirdiğim zaman oluyorsa fiil, olmuyorsa isimdi. Bak öğrencimek oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu isim demektir. İsimse zaten ek fiil isimlere gelir. Peki ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanı. Diyor ki bahsedileni duyma, sonradan fark etme anlamı katar. Bildiğin dedikodu yapıyor bu. O zaman size dediğim dedikodu zamanı hangi ekti? İsimlere, şimdi benim ek fiilim hangisi? İ. Peki dedikodu zamanı yani öğrenilen geçmiş zamanın eki hangisiydi? Miş. Demek ki isimlere imiş eki getiriliyor. Ama bak şunu unutma, isimlere yani mek ve mak eki getirdiğimiz zaman anlamsız olanlara. Diyor ki getirildiği sözcüğe göre mış, miş, muş, müş eki de alabilir. Bakalım. Diyor ki eskiden de çok güzelmişsiniz. Şimdi yüklem hangisi? Güzelmişsiniz, değil mi? Güzelmek oluyor mu? Olmuyor. O zaman tam istediğim gibi isim. O zaman isimse ek fiil gelebilir ya da gelmiş demektir. Bak hangisi var? Güzel. Peki okurken aslında bu neymiş? Güzel imişsiniz. Ama i eki düşmüş gördüğünüz gibi. O zaman ne diyeceğim? Ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanı. Neden? Çünkü miş eki var. Burada di eki var. Ne diyeceğim? Ek fiilin görülen geçmiş zamanı. En çok istediği hediye telefonmuş diyorum, değil mi? Şimdi bakıyorum. Telefon mak oluyor mu? Olmuyor. Telefon mek oluyor mu? Olmuyor. O zaman isim. Tam istediğim gibi yani ek fiil gelebilir. Şimdi telefon ne diyeceğim? Telefon imiş. En çok istediği hediye telefon imiş. Bak buradaki i ekim düşmüş. İ ekim düşünce de ne olmuş bu? Muş ekine dönmüş. Bana zaten diyordu getirildiği sözcüğe göre muş eki alır diye. Bir haftadır yurt dışındaymışsın. Yurt dışı mak. Oluyor mu? Olmuyor değil mi? O zaman bu isim. Peki o zaman demektir ki bu ek fiil alabilir. O zaman yurt dışında imişsin. Bak direkt i ekini getiriyorum. Ek fiil isimlere gelirdi.
Evet, geldim ek fiilin geniş zamanına. Bu ek fiilin en geniş zaman, ek fiilin geniş zamanı en böyle sıkıntılı konu. Şimdi bakalım. Bahsedilen durumun her zaman gerçekleştiği anlamı vardır. Bildiğin geniş zamanı anlatıyor zaten. Ben size dememiş miydim? Geniş zaman eki her zaman yaptığımız eylemleri anlatır. Her pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma bizim okula gitmemiz geniş zaman ekiyle anlatılır. Neden? Çünkü bahsedilen durumun her zaman gerçekleştiği anlamını katar. Peki baktığım zaman isimlere nokta nokta eki getirilerek yapılır demiş. Şimdi bakalım. İ benim neydi? Geniş zamanım değil mi? İşte bunda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. İ'yi ekledim geniş zaman. Bunun eki i dir eki. Ama şuradan çıkarabilirsiniz. Şimdi geniş zamanın eki R ya. Normalde idi, yani şu görülen geçmiş zaman ekiyle şuradaki görülen geçmiş zaman ekiyle karıştırmayın diye gitmişler buraya R eki eklemişler. Siz geniş zamandaki R harfini biliyorsunuz değil mi? R ne oluyordu? R, Er, Ir, İr, Ur, Ür oluyordu. O zaman bunu nereden çıkaracağım? Buradan. O zaman tekrar edelim. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı idi eki. Ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanı imiş eki. Ek fiilin geniş zamanı idir eki. Neden? Sonunda bak R var. Fakat demiş, ek fiilin geniş zaman eki düşer. Yani bu ek düşüyormuş ve kişi ekleri ek fiil alarak kullanılır. O zaman bu eki çok da bilmeme gerek yok. Ama bu yüzden ek fiil geniş zamanı im, yani benimdeki im. Sin, benim, sendeki sin. Dir, iz, siniz, lerdir ya da dirler olarak sayabiliriz demiş. Şimdi şu tablomuza bakalım. Sözcüğümüz güzel değil mi? Güzel sözcüğünü ele aldığımız zaman ek fiilimizin i eki olduğunu biliyoruz. Demiş ki kip eki almasına zaten gerek yok. Yani şu kipi almasına gerek yok. Şu şekilde güzelim. Şimdi sen güzelim dediğin zaman ek fiilin geniş zamanı olduğunu bileceksin. Şu anlamdan çıkarın. Şimdi biri size güzelim dese her zaman güzel olduğunu belirtmez mi? Ya da biri size güzelsin dese her zaman güzel olduğunuzu belirtmez mi? Değil mi? O zaman güzelim derken parantez içinde diri koymuş. Koysanız da olur, koymasanız da olur. Ama güzelim derken buradaki ek fiilin geniş zamanın ek fiili olduğunu ne yazık ki bilmek zorundasınız. Anlaştık mı? Şimdi bak güzeldir demiş. Her zaman güzel olduğunu söylüyor. Bak ek yok çünkü zaten dir eki. Güzel Ne olacak? Güzelsiniz. Değil mi? Güzelsiniz. Güzeldirler. Değil mi? Güzeldirler. Güzeldirler dediğim zaman onlar güzeldirler. Onların her zaman güzel olduğunu belirtiyorum. Bu yüzden de ek fiilin geniş zamanı bazen, yani şu düştüğü zaman siz ne yazık ki bunu bilmek zorundasınız. Bak diyorum ya, en fazla karıştıracağınız konu ek fiilin geniş zamanı olur. Ama onu da nereden çıkarırsınız? Anlamdan. Yani anlama baktığınız zaman her zaman tekrar edilen olayların anlatıldığı görülür. Şimdi bakıyorum. Buraya çöp dökmek yasaktır. Şimdi kelimem yasak. Yasakmak oluyor mu? Olmuyor değil mi? O zaman bu isim. Peki yasaktır. Şimdi hangi eki almış bak? Dır eki. Yani dır eki ne olmuş sonra? Tır ekine dönüşmüş. O zaman buraya çöp dökmek her zaman yasak değil mi? Değil mi? Her zaman yasak olduğunu söylüyorum. Yasak idir. Yani idir şeklinde olması, yasak idir şeklinde olması lazım. Ama bu kullanım çok fazla yok. Yasaktır. Değil mi? O zaman ek fiilin eki düşmüş. O zaman buna diyeceğim ki geniş zaman. Neden? Çünkü her zaman yasak. Demek siz de İstanbullusunuz demiş. Siz de İstanbullusunuz derken bak hangi eki almış? Sunuz, siniz. Değil mi? Hangi eki almış? Siz de İstanbullusunuzdur demek istemiş. İstanbullusunuz dur demek istemiş. Zaten kişi her zaman İstanbullu olmuyor mu? İstanbulluysa hep İstanbulludur zaten. Bir ay İstanbullu olup bir ay Rizeli olmayacağına göre, değil mi? O zaman baktığım zaman şunlara bak. Buraya çöp dökmek yasaktır. Her zaman yasak. Şimdi eklere çok fazla takılmayın ek fiilin geniş zamanında. Daha çok anlama bakın. Her zaman mı yapılıyor? Evet. Hangi ek varmış? İdir eki. Ama ne olmuş? Bak bunlar düşmüş. Güzelim demiş ama dir ekini koymamış. O zaman sen kişinin her zaman güzel olduğunu bileceksin. Zaten demiş ki bazen idir eki kullanılmaz ve düşer. Tamamıyla hiç ek yok. Bak o da senin gibi çalışkan. Şimdi cümle bitmiş, noktayı koymuş buraya. Siz şunu bileceksiniz. Aa hocam yüklem o zaman çalışkandır demek istemiş. O zaman burada ek fiilin geniş zamanı var. Bunu bileceksiniz. Bak ek fiilin geniş zamanı neden sıkıntı? Çünkü sihirbaz gibi, yani sihirbazlık gibi. Olmayan kelimeyi oraya koyuyorsun. Diyorsun ki aa ek fiilin geniş zamanı. Bak o da senin gibi çalışkan.
Şimdi hiçbir ek yok ama sen yüklem, şimdi bu isim mi çalışkanmak olmuyor değil mi? Bu isim. İsmin yüklem olması için tek şartım var, ek fiil kullanmak. Ek fiilin kullanmadığı zaman da hangi ek düşüyormuş? Geniş zaman eki. O zaman bak o da senin gibi çalışkandır demek istiyorum. Yeni evimiz iki katlı. Bak iki katlı yüklem. İki katlımak oluyor mu? Olmuyor. Peki ben ne demek istiyorum? Dır ekim düşüyor ya. Yeni evimiz iki katlıdır demek istiyorum. O yüzden siz şu şekilde ismi gördüğünüz zaman anlayacaksınız ki hele de ek yoksa ek fiilin geniş zamanı. Çünkü neden? Ek fiilin geniş zamanı bazen düşermiş. Evet, geldim ek fiilin şartına. Diğerlerinden farklı olarak eklendiği sözcüğü yüklem yapmaz, cümleye şart yani koşul anlamı verilmiş. Şart ve koşul anlamı verilmiş. Şart anlamı neydi? Bir şeyin gerçekleşmesinin başka bir şeye bağlı olması değil mi? Şimdi o zaman bakıyorum. Ek fiilim neydi? İ. Şartım neydi? S. O zaman demek ki isimlere ise eki getirilerek yapılırmış. Ama diyor ki getirildiği sözcüğe getirildiği sözcüğe göre SSA şeklini de alabilirmiş. Bakalım. Hastaysanız doktora gidin. Şimdi gidin yüklem değil mi? Bana diyor ki zaten yüklem görevinde kullanılmıyor. Sadece şart anlamı katıyor. Peki gidin yüklem. Şartım ne? Hasta olması. Bak burada sağ eki var. Yani şunu demek istiyorum. Hasta iseniz doktora gidin. Farkındaysanız hastamak oluyor mu? Olmuyor. Zaten ek fiil isimlere geliyordu. Hava güzelse yürüyüşe çıkalım. Şimdi çıkalım yüklem değil mi? O zaman burada herhangi bir ek yok. Peki benim şartım ne? Havanın güzel olması. Hava güzel, güzelmek olur mu? Olmaz. Hava güzel ise yürüyüşe çıkalım demek istemiş. O zaman burada ek fiilin şartı var. Anlaştık mı? SSA 2 getiriyorum. Bunda sıkıntı yok. Yüklem görevinde kullanılmıyor. Sadece ama sadece cümleye şart koşul anlamı veriyor. Geldim ek fiilin olumsuzuna. Demiş ki bana olumsuzu değil ekiyle yapılır. O zaman zaten değil ekleyeceğim. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Ama olumsuzunun yani isim cümlelerinde olumsuzun değil olduğunu bileceksiniz. Demiş ki bayramda yollar kapalıymış. Şimdi bunu nasıl olumsuz yaparsınız? Bayramda değille yapacağız ama. Bayramda yollar kapalı değilmiş.
Bu kadar. Evimiz çok uzakta. O zaman uzakta, evimiz çok uzakta değildir de diyebiliriz. Evimiz çok uzakta değil, evimiz çok uzakta değildir de diyebiliriz. Anlaştık mı? Sadece şunu unutmayın. Ek fiilin olumsuzu değil ekiyle yapılır. Evet, ek fiilin soru şekli. Soru şekli hiçbir şekilde değişmiyor. Zaten normalde de soru sorarken mi soru ekiyle yapılırmış. İsim ile ek fiilin arasına girermiş. Şimdi bayramda yollar kapalı. Kapalımak olur mu? Olmaz, isim. Ekim hangisiydi? Bak bu ek. Bana zaten demiş ki isim ile ek fiilin arasına girer demiş. Bak soru eki. Bayramda yollar kapalı mıymış diye soracağız. İsim burada, ek de burada. En sevdiğim mevsim yaz. Yazmak oluyor mu? Oluyor. Ama buradaki yaz isim anlamında kullanılmamış mı? Mevsim anlamında. O zaman bu isim. Zaten ne demiş? İsim ile ek. Peki ekim hangisi? Dır. Değil mi? Dır benim ekim. Bilinen geçmiş zaman ekim. O zaman soru ekim hangisi? Burada. O zaman bakıyorum isim ile ek arasına girmiş. Ek fiilin olumsuzu değil edatıyla yapılırdı. Değil mi? Ek fiilin soru şekli mi ekiyle yapılırdı. Şimdi biliyorum bildiğinizi ama bir tekrar edeyim istiyorum. Şimdi canlarım, ek fiili anlattım ama şunu unutmayın. Şunu unutmayın. Şimdi dedim ki güzel. Dedim ki gör. Şimdi ben bunlara mek mak eki getiriyorum. Güzel mek. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu isim. Gör, mek. Oluyor mu? Oluyor. O zaman bu fiil. İşte diyorum ki güzelmek isim ya. O zaman bu ek fiil alır. Peki bu görmek. Oluyor. Niye ek fiil alsın ki? Zaten fiil. Bak ek fiil ne demek? Eklendiği ekle fiil olan demek. Ama bu zaten fiil. Gerek var mı? Yok. O zaman sadece kip eki alır. Anlaştık mı? Ek fiil hangilerine gelirmiş? Mekmak ekini koyduğumuz zaman isim olmayanlara, isim olanlara gelirmiş pardon. Yani mekmak ekini getireceğim ve isim olacak. Anlamlı olmayacak.
Evet, şimdi geldim soruya. Hangi cümlede ek fiilin olumsuzu vardır? Hemen şunu yazın. Aa, ek fiilin olumsuzu neydi hocam? Değil. Bakarım şıklarda da değil olan var mı? Toplantıya kimse vaktinde gelmedi. Değil yok, gitti. Akşam uğradın ama evde yoktun. Değil yok, gitti. Yaptığı kahve çok şekerliydi. Değil yok, gitti. Yurt dışında fiyatlar çok yüksek değilmiş. Bak nerede var? Değil. Dördüncü cümlemde. O zaman cevabım Denizli. Bak sadece bir ek bilerek bütün soruyu çözdüm. Evet. Gelelim örneklerime. Sen benim en iyi dostumdun demiş. Şimdi dostmak oluyor mu? Olmuyor. İsim. O zaman demek ki ek fiil alır. Peki normalde nedir bu? Dostum idin değil mi? Dostum idin. Peki görülen geçmiş zaman eki değil mi buradaki d eki? Evet. O zaman diyeceğim ki ek fiilin görülen geçmiş zaman eki. Lütfen bu örnekleri siz de yazın ve benimle beraber yapmaya çalışın. İnanın ek fiil konusu tekrarla anlaşılabilen bir konu. Öğrenciyken çok başarılıydım. Şimdi başarılıydım yüklem. Başarılımak oluyor mu? Olmuyor isim. O zaman bu cümle normalde nasıl? Başarılı idim. Peki idi eki hangisiydi? Ek fiilin görülen geçmiş zamanı. Ben bunu nereden anlıyorum? Di ekinden. Çünkü ben zaten görülen geçmiş zaman ekinin di olduğunu biliyorum. Değil mi? Yemekler çok lezzetliydi. Şimdi ayırırken nasıl ayırıyorum? Lezzetli idi. Bak yine idi var. O zaman buradaki di eki hangi ekti? Görülen geçmiş zaman. O zaman bu da ek fiilin görülen geçmiş zamanı. Bak görülen geçmiş zamanı yazın. Ek fiil olduğunu nasıl anlayacaksınız? İsim olduğu için. Lezzetlimek olmuyor isim. Saat 8'den beri okuldaymışsın. Şimdi getiriyorum. Normalde ne bu? Okulda imiş sin dedim değil mi? O zaman baktığım zaman imiş neydi? Hangi ektimiş? Öğrenilen geçmiş zaman değil mi? Yazalım bak, öğrenilen geçmiş zaman eki diyorum. Peki okuldamak oluyor mu? Olmuyor. O zaman demek ki bu ek fiilin öğrenilen geçmiş zaman eki. Değil mi? Bakalım. Burası eskiden parkmış. Şimdi bakalım.
Parkmak oluyor mu? Olmuyor isim. Peki ayırırken ben bunu nasıl ayıracağım? Park imiş. O zaman bakalım. Park imiş. Şimdi mış eki hangi zamandı? Öğrenilen geçmiş zaman. Peki park imiş. Parkmak oluyor mu? Olmuyor. O zaman demek ki isim, demek ki bu isim olduğu için ben bunu yüklem yapmaya ihtiyacım var. O zaman ek fiille yüklem yapacağım. Yani ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanı. Geldim buna. En sevdiğim renk kırmızı. Şimdi bakın şuradan çıkarıyorum anlamı. Kişinin sevdiği renk söylerken genel olarak bahsetmiyor mu? Bir genellikten bahsetmiyor mu? Değil mi? En sevdiğim renk kırmızı. O zaman genelden bahsediyorum. Her zaman benim sevdiğim rengin kırmızı olduğunu söylüyorum. O zaman direkt hiç düşünmeyeceğim. Tamam, burada direkim var. Kırmızı idir normalde. Değil mi? Şimdi o zaman ne diyeceğim? Geniş zaman eki. Kırmızı mak oluyor mu? Olmuyor. O zaman benim bunu ek fiille fiil yapmaya ihtiyacım var. Ek fiilin geniş zaman eki. Normalde nasıl olması lazım? Kırmızı idir. En sevdiğim renk kırmızı idir. Değil mi? O zaman bak burada dir ekim var. Yani R ekim var. R ekimin geniş zaman eki olduğunu bilecektim. Köyümüzün havası çok temizdir. Şimdi bir kişi size böyle söylüyorsa köyün havasının genel olarak temizliğinden bahsetmiyor mu? Evet. Temizmek oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu neymiş? Ek fiilin geniş zaman eki. Neden? Bak burada dir eki var. Dir yani R eki bana geniş zamanı verir. Keyfim yerindeyse bütün evi temizlerim. Şimdi yüklem hangisi? Temizlerim. Hocam bunda bir şey yok. Bakalım şart anlamı var mı? Temizlerim de şartım ne? Keyfimin yerinde olması. Bak hangi ek var? S eki. O zaman diyeceğim ki yerin demek olmuyor. Ek fiilin şart eki. Evet, açsanız yemeği hazırlayayım. Şimdi yemeği hazırlayayım. Hazırlayayım yüklem. Peki hazırlarım ama benim şartım ne? Aç olmanız değil mi? Açsanız demiş. O zaman buradaki sağ ekim ek fiilin şart eki. Evet. Şimdi kafanızın karıştığını biliyorum ama lütfen ama lütfen tekrar etmeye bakın. Son kez videoyu kapatmadan önce şunları tekrar edelim.
Evet, görülen geçmiş zaman, yani diğer ismiyle bilinen geçmiş zaman ekim neydi benim? İdi ekim. Nereden anlıyordum? Görülen geçmiş zaman ekimin d, d olmasından. Peki duyulan öğrenilen, yani duyulan diğer ismiyle öğrenilen geçmiş zaman ekim neydi? Miş eki. Nereden anlıyordum? Zaten öğrenilen geçmiş zaman ekimmiş. İ'ler ek fiil. Bak i ek fiil. İ ek fiil. Değil mi? Diğerleri zaten zamanların ekleri. Ek fiil olan sadece şu i eki. O da zaten düşüyor. Geniş zaman. Şimdi geniş zaman. Hocam geniş zaman normalde ar er eki ama bunda böyle bir şey var. Yani her zaman olduğunu anlatıyorum. Ama o yüzden size ipucu vermiş. Demiş ki tamam üzülme diye'yi koydum ama bak burada r eki var demiş. O zaman siz geniş zamanın ekinin dir olduğunu ve bu ekin bazen düştüğünü unutmayacaksınız. Peki nereden şu ikisinin ayrımına varacaksınız? Yani şu idi idir. Nereden farkına varacaksınız? Buradaki R ekinden. Peki şart kipi ne? Zaten i benim ek fiilim. Tamam. Şart kipi hangisiydi şart eki? S eki. O zaman ne olurmuş? İse. Evet. Bu konu bir daha söylemeyeceğim. Çok sıkıntılı bir konu gerçekten. Yani öğrenciler ya bu konuyu çok seviyor ya bu konudan nefret ediyor. O yüzden lütfen bol örnek, bol test. Sizi seviyorum. Kolay gelsin.